Merhaba sevgili oğlaklar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu ay sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bu ay için e, ciddi bir dönüşüm enerjisi mevcut ve başarıya ulaşmayla ilgili enerjiler mevcut. Şimdi kule kartımız çıkmış. Kule kartı e, çok ani bir şekilde, şok edici bir şekilde e, hayatınızda bir şeylerin değişeceğini, bir, bir şeylerin biteceğini e, söyleyen bir kart. E, ancak tabii her bitişin de sonunda yeni bir başlangıç vardır. Yani e, bu sizin hayrınıza olacak bir değişim olacağını ben hissediyorum. E, hızlı gelişen bir değişim yaşayacaksınız. E, bu değişimin ardından belki de yaşadığınız zorlukların etkisiyle e, bazı korkular, kaygılar, bazı belki de kayıplar yaşayabilirsiniz. Bunların etkileri de çünkü görünüyor. Kaybetme korkusu ve bir şeylerin eksikliğini, yoksunluğunu hissetme e, ve bir direnç, bir yorgunluk, artık e, ileri gidemiyormuşcasına bir his var. Bu e, değişimin biraz yorucu etkilerini yaşayabilirsiniz. Ancak bu ay içerisinde e, her ne kadar bu değişim hızlı olduysa da e, hızlı bir şekilde de bir toparlanma olacak. Yani bu değişimin size getirisi aslında olumlu bir şekilde e, ve hızlı bir şekilde olacak. E, korkularınıza e, ve hissettiğiniz o eksikliğe çok odaklanmamaya, yorgunluğunuza odaklanmamaya uğraşın. E, çünkü istediğiniz bir konuda hayatınızla ilgili ya da bazı konularda çok az kalmış. Yani artık başarıya ulaşmanızın, sona zirveye ulaşmanızın e, çok yakınındasınız. Yani şöyle belirteyim. Kılıç kraliçemiz var. Zirveden önceki son adımdır. Yine değnek onlumuz son engeldir. Yani son bir engeliniz var. Ulaşmak istediğiniz bir e, konuyla, durumla ilgili. Ve o başarıya da ulaşacaksınız. Çünkü kılıç kralımız da çıkmış. O da zirveyi temsil eder. Yani siz bu son engeli aşamayı da açacak, e, aşacaksınız. Bu ay içerisinde e, başarıya ulaşacağınız son engeli de aşacağınız, son engelle karşılaşacağınız ve aşacağınız bir ay olacağını söyleyebilirim. Bu arada bu ay e, güzel haberler alabilirsiniz. Karşınıza e, güzel fırsatlar da çıkabilir. E, tabii bunları değerlendirebilmek de yine sizdeki bu negatif duyguların pozitife dönmesiyle e, sağlanabileceğini söyleyebilirim. Yani yaşadığınız kaybetme korkusu, bu bırakmak istemediğiniz şey her neyse, e, vazgeçemediğiniz şey her neyse bununla ilgili olarak e, bir şeyleri gözden geçirmeniz ya da eksikliğini hissettiğiniz, bu maddi olur manevi olur, eksikliğini hissettiğiniz konu her neyse bunları çözerek yeni fırsatı değerlendirip adımlar atabilirsiniz. Belki de e, bu ay için ben en direkt böyle hissettiğim sıralamayla gittim ama e, belki de bu fırsatı yakalayacaksınız. Bu fırsat hayatınızda bir dönüşüm, hızlı bir dönüşüm yaratacak. Hani bir anda sizi zorlayacak, bazı işte olumsuz duyguları ortaya çıkartacak, sarsacak ama yoracak belki de. Ama başarıya da ulaşacaksınız, başarıya ulaştığınızda göreceksiniz gibi de olabilir. Ee, yani korkularınıza, negatife odaklanmamaya çalışın. Bu dediğim gibi eksik e, ya da yokluğunu hissettiğiniz konuyu ben daha çok manevi yönden hissediyorum. Belki cesaret olabilir, özgüven olabilir. Ee, bununla ilgili bir şeyleri geliştirmeniz gerekiyor olabilir ve kaybetme korkusunu aza indirmeniz, e, onun sizin önünüze set çekmesini engellemeniz gerekiyor olabilir. Ama hayatınızda bu ay içinde hızlı bir şekilde bir değişim, bir şeylerin bitişi söz konusu. Bu süreç içerisinde tabii e, kraliçe ve kraldan bahsettik. E, Kılıç kraliçesi ya da kılıç kralı özelliklerine birilerinden de destek alabilirsiniz. Şimdi kılıç kraliçesi e, dürüst, zeki, tecrübeli yapıda bir kadını anlatır. Kılıç kralı da yine e, dürüst, zeki, otoriter, güçlü, e, hatta mevki yönünden de ayrıca gücü anlatır. Yani güçlü bir erkeği temsil eder. Hayatınızda e, bu yapıda kişiler karşınıza çıkabilir ya da e, size destek verebilirler. Aşk yönünden bakacak olursak ilişkisi olanlar için de ilişki içerisinde ciddi bir dönüşüm, bir değişim durumu söz konusu. Beklemediğiniz ani bir şekilde bir değişim olacak. Bir sayfa kapanacak ilişki içerisinde. Ee, belki bu korkularla ilgili bir sayfayı kapatıp yeniye açılacaksınız. Belki bu yaşadığınız şey bazı olumsuz duygular yaşatacak, sizi zorlayacak ama e, ilerleyişinde siz kendinizi, kendi gücünüzü, e, hissettiklerinizi daha ön plana çıkarırsanız, korkuları arka plana atarsanız ilerleyişinizde istediğiniz noktaya, e, yüksek seviyelere ulaşma durumunuz söz konusu olacaktır. İlişkinin iyiye taşınması e, daha iyi bir hal, daha sağlıklı bir hale geçmesi anlamında size yardımcı olacaktır. Ama ani bir değişim söz konusu ilişki içerisinde de yine ım, ilişki içinde bazı haberler alabilirsiniz. İlişkinizin gelişmesiyle ilgili, ilerleyişiyle ilgili güzel fırsatlar da karşınıza çıkabilir. İlişkisi olmayanlar için de öncelikli olarak e, duygusal hayata yönelik bir değişim yaşayacaksınız. Yani e, sizin de içsel boyutta olduğunu yine düşünüyorum. E, manevi yönden bir şeyleri atlatacaksınız, aşacaksınız ve kendinizi e, duygusal ilişkiler yönünden bir gelişme sürecinde bulacaksınız. E, ki bunun olumlu sonuçlanacağını yine yani başarı enerjileri olduğu için söyleyebilirim. Ve karşınıza bu ay e, yeni kişiler çıkabilir, yeni kişilerle de tanışabilirsiniz. Ancak şunu söylemek şu an içimden geldi. Yani kendinizi geliştirme sürecinde bu korkular, kaygılar, eksiklik dedik ya. Belki de e, kendinizde eksik hissettiğiniz konu her neyse, korku yaratan konu her neyse, bununla ilgili e, bir şeyleri çözüp bu sevgi enerjisini kendinizde arttıracağınız için karşınıza da çıkacak fırsatlara e, zemin hazırlamış olacaksınız. Yani kendinizde bir enerji yükseltimi yaşayacaksınız çünkü. Şimdi e, karşınıza Değnek Prensi, Kılıç Kralı, Kılıç Kraliçesi özelliklerinde birileri çıkabilir. Değnek Prensi daha genç enerjidedir. Maceraperesttir, özgür ruhludur. E, Kılıç Kraliçesi yine biraz önce de belirttiğim gibi dürüst, zeki, e, tecrübeli yapıda, olgun enerjilerdedir. Kılıç Kralı da olgun enerjilerde, dürüst, zeki, daha otoriter, e, güçlü ve mevki sahibi hatta e, özelliklerde bir kişiyi anlatır. Evet, melek kartlarına geçecek olursak ilk kartımız kendine karşı dürüst ol. Yüreğini yokladığında bu durumun gerçeğini bileceksin. Seni gerekli her değişiklikte destekleyeceğimiz ve rehberlik edeceğimiz için doğruyu kendine güven içinde itiraf edebilirsin. Kendine iyi bakma, cesaret ve kuvvetini bulmak için bize dayan. Yalnızca gerçek arzularına odaklandığında sana meleklerin kanatlarının üzerinde gelirler. Evet, yani kendi isteklerinize odaklanın ama bu odaklanmada da engelleyecek konulara, işte korkularınıza, yaşadığınız, hissettiğiniz olumsuz duygulara değil, istediğiniz şeye odaklanın ve gerçekten ne istiyorsunuz? Neyi istemiyorsunuz? Size ne engel oluyor? Neyi kabul edemiyorsunuz? Yani bir kendinizle bir baş başa kalıp bir tartışmasını yapın bunu. Kendinize bir şeyleri itiraf ettiğinizde işler zaten çözülmeye başlayacaktır.
Diğer kartımız düğün kartı. Evlilik, sevgi, karşılıklı saygı ve bağlılıkla birleşen iki ruhun birliğidir. Zaman içinde sevgiyi derinleştirme arzusunu işaret eder. Düğün günün sevginin gücüne duyduğun sağlam temelli inancının göstergesidir. O inanç ve sevgiye sürekli canlılık kat sevgili insan. Evet, e, yani bu dönüşüm belki de bir sayfanın kapanması olayı ilişkisi olanlar için diyorum. Bir evlilik haberiyle olabilir. Yani tabii bir evlenme e, durumu da, bir yuva kurma durumu da bir düzenin değişmesi. E, ve tabii ister istemez bu değişikliklerin getirdiği sancılar oluyor. Yani kule kartı dedik, bir iş, düzen yıkılacak, hani bir sayfa kapanacak. E, ani etkileri var, şok edici etkileri var. Belki ani bir evlilik kararı karşınıza çıkacak olabilir bir kısmınızın. E, ve tabii o karar da ister istemez hayatınızdaki değişikliklere neden olacağı için böyle ama bu kule kartının belirttiği bu dönüşüm de belki de e, hayatınızda bu düğün kararı ile ilgili, evlilik kararı ile ilgili de olabilir. Yani hani kule kartı evet yıkımla ilgili ama illa evet biraz zorlayan da etkileri var. Ani olduğu için, beklenmedik olduğu için ama e, illa olumsuz almak gerekmiyor. Yani çünkü sonucunda bir dönüşüm var, yeni bir başlangıç var ve başarı enerjileriniz var. Bu nedenle e, bu ay bu başarı enerjilerine odaklanmanız ve olumsuzlardan sıyrılmanız sizin için en hayırlısı olacaktır. Şans, fırsat enerjiniz var ve başarı enerjiniz var. Bunlara odaklanın lütfen. Ve evet, bir evlilik kararı var. İlişkisi olanlar için böyle bir haber de verebiliriz. Ve Rumi kartta kabaran aşk dalgasının üstünde yükseliyorum. Şimdi bu kart e, kontrolünüz dışında bazı değişimlerin olduğu hayatınızdaki, yani kule kartında da zaten bir anda kontrolünüz dışında müdahale edemediğiniz değişikliklerden bahsediyor. E, kontrolünüz dışında bazı değişimler oluyor. Çünkü e, bu hızlı değişimlere hazırsınız der. Yani bu değişimin olması lazım. Zaten siz de bu değişime hazırsınız. Ee, Sizin gelişiminiz, ilerlemeniz, hayatınızdaki ilerleyişiniz için zaten gerekli olan bir değişim. Bu ay yaşanacak anlamında destekliyor. Ee, Bu değişim sırasında kalbinizin sesine kulak verin. Ve ortaya çıkanlara karşı direnç göstermeyin. Bakın yani evet bu son engel ama bir yandan da artık direnç gösterme. Yani ilerleyememe, dirençle karşılaşma enerjileri de taşır. Ee, direnç göstermeyin. Kendinizi oluruna zorlamayın. Oluruna bırakın. Kalbinizin sesini dinleyin. Bu şekilde enerjinizi yükseltebilir ve istediğiniz e, şeye ulaşacak enerjilerle bütünleşirsiniz diyor.
Evet, bu ay kontrolünüz dışında gerçekleşecek değişimler var. Sizin hayrınıza olacak değişimler. Siz buna iç sesinize kulak vererek e, ve olumsuzlardan sıyrılıp olumlu yönleri görerek, olumlu enerjileri görerek, kendinizi yükselterek, e, akışta kalarak devam edin e, şeklinde, en genel şekliyle söyleyebilirim. Evet sevgili oğlaklar, bu ayın açılımı bu şekilde. Umuyorum çok güzel bir ay geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.